İyi günler arkadaşlar. E-okul sisteminde özürlü devamsızlığı, sevk raporu nasıl işlenir? Bununla ilgili bir video çekeceğiz. E-okul sisteminden öğrenci işlerine gittikten sonra öğrenciyi buradan manuel olarak buluyoruz. Buradan herhangi bir öğrenciyi seçelim. Öğrenciyi bulduktan sonra bu öğrencinin özürlü devamsızlık kısmına geçiyoruz. Elinizde bu çocuğun sevki veya raporu varsa buradan seçimini yapıyoruz. Burada öğrenci için rapor sevk dışında herhangi bir özür durumu varsa onu da beyan edebilirsiniz. Raporlu ve sevkliyi seçtikten sonra raporda yer alan izin süresini buraya giriyorsunuz. Ondan sonra kaydet butonuna bastıktan sonra çocuk o şekilde raporlu sayılıyor. Yalnız daha önce devamsız olarak seçmişseniz o devamsızlığı silmek için bir uyarı veriyor. Tekrar kaydet butonuna bastığınız zaman çocuğu kaydetmiş olsanız devamsız olarak ona rağmen tekrar raporunu girebiliyorsunuz arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.